Sizden tövbe almak istiyoruz. Ne yapmamız gerekir?
Bu konuyu biraz izah etmemiz gerekir. Tövbe. Tövbe almak istiyoruz. Anlaşıldığı şekliyle kardeşimiz söylemiş onu. Biraz önce aşktan, muhabbetten söyledik, yakınlıktan, yakınlığın sevgiden, aşktan, muhabbetten ibaret olduğunu söyledik aslında. Tabi olmanın da böyle olduğunu bilmek gerekir. Bir mürşid-i kamile tabi olmak demek, onu sevmek demektir. Onun gibi bir kul olmayı kabullenip, bunun için çaba gayret sarf etmek demektir. Allah ayet-i kerimede eğer sadıklarla beraber olun, Allah'a karşı takva sahibi olun, sorumluluğunuzu bilin, sadıklarla, sadakatini ispatlamış olanlarla, Allah'a bir kul olarak sadık olanlarla beraber olun dediyse, bu Allah'ın emriydi. Dolayısıyla bir mürşid-i kamile tabi olurken de aynı şekilde sadıklarla beraber olmak için tabi oluyoruz. Tevbe deyince onunla beraber tevbe etmek istiyor, onunla beraber Allah'a dönmek istiyorum. Tevbe Allah'a dönmektir. İstiğfar, günahlarının mağfiret olmasını istemektir. Tevbe Allah'a dönmektir. Onunla beraber Allah'a dönmek demektir. Eğer birini sevdiysek, onun gibi bir kul olmayı istediysek, bununla beraber onu dinleyip gerekeni yapmaya çalıştıysak, bu durumda onunla beraber tevbe etmişiz demektir. Onunla beraber Allah'a dönmüşüz demektir. Tevbe budur. Tevbe böyle anlaşılması gerekir. Yoksa böyle bir takım şeylerden ibaret zannetmek yanlıştır. Beraber olunca, eğer beraber yolu yürüyorsak, sirat-i müstakimde Allah'a kul olmak için çaba gayret sarf ediyorsak, Rabbimizi tanımaya, anlamaya çalışıyorsak, onun rızasını, dostluğunu kazanmak için çaba gayret sarf ediyorsak, işte beraber tövbe etmiş ve beraber Allah'a dönmüşüz. Tövbe almak demek aynı şekilde tek başımıza tövbe etmiyor, tek başımıza yolu yürümüyor, Allah'a dönüp koşamıyor. Zaten eğer koşabilseydik koşardık, yolu bilseydik koşardık. Bir mürşid-i kamille beraber Allah'a dönüp, onun döndüğü gibi Allah'a dönüp Allah'a koşmaktır. Tövbe almak ya da tabi olmak ya da derviş olmak ya da mürid olmak, talebe olmak, hepsi aynı şeydir. Ve tabiyet böyledir. Yoksa böyle sadece al bu zikri çek, beraber olduk, bu eksik, bu yanlış. Bu bizi maksuda uğraştırmaz.
Allah'ın ilk emri okudur. Evet. İkra bismi rabbikellezi halak. Seni yaratan Rabbinin ismiyle oku. Önce okuman lazım. Önce Rabbini evet, anlaman lazım. Bütün varlığı bir ayet gibi okuman lazım. İnsanı bir kitap gibi okuman lazım. Kendini okuman lazım. Kendi üzerinden Rabbini, Rabbinin ismini okuman gerekir. Bütün varlıkta Rabbinin ismini okuman gerekir. Bunun için de önce okumayla başlamak gerekir. Evet, kardeşlerimiz bizi dinledikçe okumaya başlamıştır. Hemen Allah o okuduğunun karşılığını ikram ediyor. Onlar bunu üzerinde hemen tadıyor. Yolculuk başlamıştır. Beraber Allah'a dönmüşüz. Kardeşlerimiz tevbeyi almıştır. Beraber yola koyulmuş ve yürüyoruz. Her gün biraz daha ilerleyeceğiz, yürüyeceğiz. Rabbimizi tanıyacağız, tanıdıkça seveceğiz. Sevdikçe ona koşacağız. Aynı zamanda Rabbimiz bizi sevmiş olacak. Rabbimizi tercih ettiğimiz için. O da bizi tercih eder. O da bizi seçer zatına. Evet, tabi olmak böyledir. Böyle anlaşılması gerekir. Yoksa gittik bir yere tabi olduk. Ne yapıyorsunuz? İşte bu zikri yapıyoruz. Nasıl? Tek başına. Sadece zikrin sevabını alırsın. Bununla beraber yol boyunca bu bir yol. Tehlikeler var. Şeytan sirat-i müstakimin üzerinde durmuş. Sana yolu gösterenin yolu nasıl yürümen gerektiğini de göstermesi gerekir. Şeytanın hilesini de sana öğretmesi gerekir. Gerektiğinde ona uğraşabilmen gerekir ki sorularına cevap versin. Yolunu, önünü açsın. Engelli, tehlikeyi sana göstersin. Yolculuğu yaptırsın. Evet, bununla beraber sadece bir açıdan değil, her açıdan öğretmesi gerekir. Eğer bir taraf eksik olursa o yol yürünmez. O yolu gidemez. O yolda düşer. Elbette ki yol samimi olarak isteyenlerin gideceği yoldur. Rabbini samimi olarak, evet, ihlasla isteyenlerin gidebileceği yoldur. Rabbim Allah'tır deyip Rabbini her şeye tercih edebilenlerin gidebileceği yoldur. Ne kadar tercih edebiliyorsa o kadar gidebilir. Evet, tabi olmak için dinlemek gerekiyor, anlamaya çalışmak gerekiyor. Biraz da çaba gayret sarf edip yapmaya çalıştığında zaten Allah ayet-i kerimede buyuruyordu, yolumuzda cehd edenlere, çaba gayret sarf edenlere yolumuzu açarız. Kul bildiğiyle amel ederse Allah ona bilmediklerini öğretir. Evet, bir yandan öğrenmeye çalışacağız, bir yandan amel etmeye çalışacağız. Yoksa durup dururken beni havadan bir şeyle öğretsin demek değildir bu.
Evet, Allah eğer birine vazifeyi vermişse mutlaka işi onunla yapar, işi yaptırır. Yeter ki kul samimi olsun. Yeter ki kul Rabbini istesin. Evet, kabul edince yolculuk başlamıştır. Beraber yürümeye başlamışız demektir. Biraz önce kardeşlerimizin anlattığı gibi. Evet, böyle bir muhabbet nedir? Yakınlıktır, beraberliktir. Gönül itibariyle beraber olmuş ve gönül itibariyle beraber yolculuğu yapıyoruz demektir. Gerisi sahte, gerisi yanlış, gerisi kendi kendini kandırmadır, oyalanmadır. Yarın kıyamet günü ehil olmayanlar bu işi yapmaya kalkışmışsa Allah onlara bunun hesabını sorar. Onların tövbe etmesi gerekir. Sorulması gerekir onlara. Biri birine tabi oluyorsa sorması gerekir. Sen beni Allah'a vasıl edebilir misin? Ben Allah'a dost olmak istiyorum. Beni Allah'a vasıl edebilir misin? Senin böyle bir yetkin var mı? Allah sana böyle bir yetki, böyle bir emir vermiş midir? Vermemişse birinin sahte peygamberlik iddia etmesi gibi bir şeydir bu. Aynı kapıya çıkar. Ne demişler? Yarım doktor insanı candan eder, yarım alim de imandan eder. Yarım mürşid de insanı evet, yoldan eder. Allah'a dostluktan eder. Ebedi hayatı kazanmaktan eder. Şeytanla beraber eder de farkında, kendisi bile farkında olmaz. Evet, zaten işi olmayan işe eğer biri kalkışmışsa, ehil değilse, evet, biraz fayda verir gibi görünür. Sonra onu batağa batırır, şeytana teslim eder, haberi bile olmaz. Sonra onu şeytanın elinden de kurtaramaz. Evet. Allah bizi sahtekarlardan da muhafaza eylesin inşallah. Allah bizi aklını kullanan kullarından eylesin. Evet, ölçüyü Allah vermiştir. Peygamber varisi demek, peygamberin vazifesini yapan demektir. Peygamber vazifesi nedir? Seni nezir ve mübeşşir olarak gönderdik. Şahit olarak gönderdik. Hem uyaracak, hem müjdeleyecek, hem de şahit kılacak. Kendi üzerinden kulluğuyla şehadet edecek. Kulluğa şehadet edecek. İnsanlar ona bakınca kulu görecek. Kul. Allah'ın güzelliğiyle, isimleriyle tecelli ettiği kulu görmesi gerekir. Bununla beraber size bir Resul gönderdik. Sizden, sizin içinizden, sizin dilinizi konuşan. Size Allah'ın ayetlerini okuyup açıklasın. Size hikmeti öğretsin. Nefislerinizi tezkiye etsin. Size bilmediklerinizi öğretsin diye. Bu vasıfta olmayan hiç kimse mürşid-i kamil değildir. Evet, kendi mertebesine göre mürşit olabilir, irşat vazifesini yapmaya çalışabilir ama mürşid-i kamil denmez. Mürşid-i kamil değilse kemale erdirmesi mümkün değildir.
Eğer o bir mürşid-i kamille beraber işi yapıyorsa mürşittir. Değilse, kendi başına işi yapıyorsa, evet yarım doktor budur. İnsanı evet ne yapar? İmandan eder, candan eder, ebedi hayatından eder. İnsanı şeytana teslim eder.